Değerli halkımız, halkımız işsizlik, pahalılık cehenneminde inim inim inlerken A K P'giller yolsuzluklarına, vurgunlarına, talanlarına son hızla devam etmektedirler. En son Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre A K P'li Konya Büyükşehir Belediyesi'nde yüz kişiye yıllık en az dört milyon iki yüz kırk sekiz bin T L tutarında huzur hakkı verileceği ortaya çıktı. İşte biz bu nedenle Halkın Kurtuluş Partisi olarak bu durumun anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olduğu ve kamu görevini kötüye kullanmak olduğu gerekçeleriyle Konya Cumhuriyet Başsavcılığına tüm bu yetkililer hakkında suç duyurusunda bulunduk. Ne yazık ki A K P'giller belediyelerde taşeronlaşmaya son verdik yalanıyla bu şekilde sömürülerine, talanlarına devam etmektedirler. Bizler Halkın Kurtuluş Partisi olarak tüyü bitmemiş yetimin hakkını her zaman savunmaya devam ediyoruz ve A K P'gillerin bütün yolsuzluklarının, vurgunlarının ve talanlarının peşini bırakmayacağımızı ve suç duyurularına devam edeceğimizi bir kez daha buradan belirtmek istiyoruz.